Hiç böyle benzerinizle karşılaştığınız oldu mu yolda veya işte sosyal medyada, internette? Ben hiç görmedim. Bir benzerim, <laughs> bir benzerim daha yok, bir eşim daha yok. Vallahi ama yani görmek isterdim gerçekten. Ama şimdi tek yumurta ikizleri var, onu söyleyeyim. Ünye Belediyesi tarafından yeni, yedincisi düzenlendi. En benzer Türkiye İkizler Yarışması ve Türkiye'nin pek çok yerinden de tek yumurta ikizleri bu yarışmaya akın etti.
Tek yumurta ikizleri jüri karşısına çıktı. Bu yıl yedincisi düzenlenen yarışmada Türkiye'nin en benzer ikizleri seçildi.
Türkiye yedinci En Benzer İkizler Yarışması'nı bu sene icra ettik. on iki yaş altı ve on iki yaş üstü olmak üzere iki kategoride yaptık. kırk sekiz kişi katıldı toplamda.
Ünye Belediyesi yirmi ikinci Kültür, Sanat ve Turizm Festivali kapsamında düzenlenen En Benzer Türkiye İkizler Yarışması yurdun dört bir yanından gelen ikizleri bir araya getirdi. Üstelik yarışmayı düzenleyenler de tek yumurta ikizleriydi.
İkiz kardeşim Ahmet Aydın'la birlikte organize ettiğimiz İkizler Yarışması'nın Ünye Belediyesi'nin katkılarıyla çok güzel bir şekilde organize ettik.
kırk sekiz tek yumurta ikizi jüri karşısına geçti, kendilerini gösterdi.
Üçüzlerimiz vardı, Belçika'dan geldiler. İkizlerimiz vardı, Almanya'dan geldiler. İlk defa uzak yerlerden katılımlar oldu.
Jüri üyeleri seçim yapmakta zorlandı. Çünkü çok fazla tıpatıp benzeyen ikiz vardı. on iki yaş altı kategoride Ecrin ve Ceylin Su birinci olurken on iki yaş üstü kategoride ise yirmi yaşındaki Nagihan ve Neslihan Bol kardeşler Türkiye'nin en benzer ikizleri seçildi.
Aslında beklemiyorduk ama birinci olunca biz de şok olduk. Ben o kadar benzediğimizi düşünmüyordum.
Yarışmada ikinci ve üçüncü seçilen ikizlere de kupaları takdim edildi.
Birincilere, ikincilere, üçüncülere kupaları ve maddi ödülleri takdim edildi.